Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Ark oynamaya devam ediyoruz. Karşınızda <laughs> kılıç kadar boyu olan <laughs> ay Allah'ım yarabbim ya. Mahmut. Arkadaşlar bir önceki bölümde biliyorsunuz Bog biyomunda bir görev yapmıştık. Şimdi bugün diyorum ki şöyle görevlere devam edelim fakat sıradan gidelim ya. Ha? Bir de başka bir yerde yapalım. Lunar. Tokyo Skifft. <laughs> Tokyo Skifft ne oğlum? Ana. <laughs> Tokyo Drift'in çakması. Anam şu an çok merak ettim. Hadi. O zaman gidiyoruz abicim. Dur. Psikopat şeyler geliyor. Abi Lunar'a gidiyoruz. Hadi. Bu bölümde Lunar'a gidelim. Bakalım hayatta kalabilir miyiz bilmiyorum da. Kardeş bir saniye ya. Hadi bizi Lunar'a götür. Çabuk. Öleceğiz burada. Very hard. Lan inşallah hayatta kalırız. Bilmiyorum gerçi de. Lan vurmayın bey, vurmayın. İnşallah bu yaratıklar gelmez benimle. Tokyo Skifft. Vurmayın, vurmayın. Bana vurmayın. Oğlum inşallah bu böcekler benimle gelmez ya. Vurmayın, vurmayın. Kafamız şişti, vurmayın. Vurmayın lan.
Teleport now.
Kesin böcekler benimle geldi. Kesinlikle böcekler benimle geldi. Şimdi bakalım burada canımız çok gidecek mi? Onu merak ediyorum. Gerçi benim kaskım vardı. Bir dakika.
Here we are, right on target.
Bir dakika bakıyorum abi. Sağlığım düşüyor ama benim şöyle bir... Anam bu değil lan. Hop. Kaskım var. Ananı satayım. Düşüyorum. Tamam. Gene de yapmaya çalışacağım. Dur bakalım. Tokyo Skifft nerede ya? Ha. <laughs> Tokyo Skifft ne ya? Ananı satayım. O neymiş? Tam ters tarafta. Bir dakika. Dur ölmeyek. Neredesin? Tokyo Skifft. Dur bakalım. Lunar.
Coordinates time to teleport.
Şöyle S'e gidelim bakalım yakına düşecek miyiz? Tokyo Skifft. Çok merak ettim acaba. Acaba uzay gemisi mi sürüyoruz lan? Ne diyorsunuz? Aman yarabbim şu an inanılmaz merak ettim. No <clears throat> Ne oluyor oğlum? Üşüyoruz, donuyoruz. Her bir bok oluyor maşallah.
Teleport activated.
Hadi oğlum yakın bir yere düş. Tokyo Skifft nereye düştük?
Here we are, right on target.
Bir dakika, 400 küsür metre. Güzel. Güzel güzel giderim abi. Bağırmayın lan.
Burada da başka bir şey var. Bu ne oğlum? Basketbol sahası var. What? Şşt. Ben elime şunu alayım da. <laughs> Ya gittim şeyin üstüne düştüm. Dur, Tokyo Skiffft. Geldim abi. Lan! Lan! Lan oğlum T-Rex'in ağzına gittik. Tamam tamam tamam. Şşt, tamam. Bağırmayın. Bir dakika, görevi başlatayım. Görevi başlatayım. Vurmayın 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 vurmayın. Hayır, keserim sizi, sıkıntı yok. Hayır ama ya. Tamam, bunları alırım, bunları alırım, hiç problem değil. Tamam, güzel. Ananı satayım, nereye güzel. Oha be oğlum, ebesin nikahına gittim, 2 dakika dur. Vallahi kaçtım gibi. Dur bakayım. Kaçtım gibi. Bir saniye. Arkadaşlar ne olur. Tamam. Oğlum start. Startlayamadım bir türlü. Neyse seni burada keseyim bari. Arkamı taşa dayayıp. Ha, T-Rex kardeş. Gerçekten beni bunalttın. Tamam, ortalığı temizledim. Nice, peki. Hadi bakayım. Gidiyor mu? Bir yere gidiyoruz. What? Bir yere gidiyoruz.
Let's mount up and get our race on.
Ananı satayım. Ananı satayım. Vallahi bir şeye bindim. <laughs>
Off we go!
Nasıl gidiyorum? Oha! Ananı satayım, dur. Oha! Ne diyorsun? Space'e basınca yükseliyor abi. Ha, shift'e basınca hızlanıyor. Ama çok şey değil. Hadi oğlum. Daha hızlı gitmiyor mu? Tamam, hızlandırdı beni. <laughs> Oh! Lan nasıl? Nasıl yere ineceğim? Out of diyor. Nasıl yere ineceğim? Aşağı in. Ha, C'ye basınca aşağı iniyor. Tamam. Dur, çözmeye çalışıyorum. Sıcaktan yanıyorsun diyor.
Let her rip, survivor!
Hadi oğlum. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, dön. Çok iyi.
Vallahi döndüm. Bir dakika, canım mı gidiyor? Dön artık lan, dön lan. Tamam. Ananı satayım. Aşağı in, aşağı in. Bir şey bana vuruyor ama ben anlamadım. Mouse'la mı yönlendiriyorum? Ben neyle yönlendiriyorum? Ben bunu anlamadım çok. Tokyo Skift ne yaptın? Ne yaptınız bize? Tamam. Bunu arkadaşlarınızla oynayacaksınız işte. Lan in aşağı, in in in. Onu satayım, aşağıda bir şey var.
Faster, survivor!
Uçan bir şey var aşağıda, gördünüz mü? Çok iyi döndüm. Ananı satayım, hızlandırdın. Nereye gittik? Hayır hayır. Tamam geç. Ama mouse'un tuşları bir şey yaramıyor. Tamam. Tamam. Ama adamlar harbi yapmış ha bu sefer, ben size diyeyim. Hızlandır. Adamsın. Onu satayım. Kaç dakikada yapacağım ki ben onu görmedim.
Let her rip, survivor!
Oy. Allah. Oğlum bak dönmüyor ya. Ya bunun var ya kesin bir şey var ha. Bak. İn in in. Ya bakıyorum da nosu mosu mu bitiyor diye. Yani yo. Anlamadım. Bir çok iyi dönüyor. Bir gitmiyor. Bak bak. Mesela şu an çok iyi döndü. Tam bir Tokyo Drift. Ama şu an bak bir anda dönüşü duruyor. Neye göre dönüyor? Neye göre duruyor?
Faster, survivor!
Lan nasıl faster? Tamam biraz çözdüm gibi. Ananı.
No one's faster than you.
Bitti mi? Birinci oldum ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Birinci oldum. Keşke beni... Ha.
You're number one in the simulation.
Woo! Birinci oldum ya. İnanılmaz. <laughs> Tokyo Skift de böyleymiş abi. Tokyo Skift'i yaptık değil mi? Tamam. Güzel. Peki. Bir de basketbolumuz yok mu? 10 dakikalık var. 2 dakikalık. Şu 2 dakikalık basketbolumuz yok mu? Tamam. Nerede abi? 200 metre. Hadi şuradaki basketbolda bir bakalım. Merak ettim. Tokyo Skift. Hop. Yalnız oradakileri bir temizlemem gerekebilir. 2 tane mi lan o? En azından birini öldürebilirsem. İkisini de öldürdüm. Nice. Siz vurmayın. Vurmayın oğlum, yere ineyim bir durun. Tamam bir durun, bir yere ineyim. Abi vuramıyorum ki. Ha o patlayacak. Heh, hepsi ölsün. Ha ölmediler. Yere inemiyorum. Vurmayın çocuklar. <laughs> Yalnız şimdi. Oğlum benimle top gibi oynuyorlar şu an. Yalnız ben oynayacaktım basket, siz değil. Yani gerçekten bana bunu yaptıracağınız. Aha taşa çarptım. Nereye gideceğim şimdi? Hadi bakayım. Oh be. Yani bana bunu yaptırdınız ya. <gasps> Oğlum çok iyi atış yapmadın mı? Oha. Abi bu alfa mı? Sen alfa mısın reis? İstediğin kadar alfa ol. Hadi bakayım. Başlattım. Bu ne? Top nerede? Top ne? Bu ne lan? Ananı? Ben düşeceğim içine. Sayı. Yok olmadım. Aha bir dakika, slam diyor. Aa bunu mu alacağım ya? Bunu mu alacağım? O hadi bakayım, smash basıyorum. Shaquille O'Neal işte bu be. İşte, ama yalnız bir dakika ya. Bunun etrafını kapatsınlar ya. Bu ne oğlum? Maç yapıyor lan burada. Dur. Hadi bakayım. Geliyor. <laughs> Potayı açtı. Potayı açtı bu. Tipe bak. Ya şunu bir tipine bir bakın ya. <laughs> Geldim.
At! Yes be! Bir dakika. Bir dakika lan. Aha. Ya bir dakika, olmuyor ki. Bir dakika reis. Bana tüküreceğim, bir dur. Zaten yapamıyorum. Şuradan dışarıdan mı atmam lazım? Bir dakika, olmadı. Abi slam diyor. Slam smaç demek değil miydi? Dur bakayım. Gel buraya. Basket topu. <laughs> Abi tipe bak ya. What the fuck? Anlamadım ki oğlum. Hop. Abicim atıyorum la, daha ne istiyorsun? Maç kalan süre. <clears throat> Daha çok yüksekten değil, daha mı yüksekten atacağım acaba? Ya saçmalıyorsun. Girdi oğlum. Ana. Gel lan buraya. Seni top diye oynarım ha. Evet. Hop. Ulan nereye gitti? Ulan dışarı gitti. Anladım, uzaktan atacağım ya. Bunun dışından atacağım abi. Şu halkanın dışından atacağım herhalde. Okey. Yes be! İkilik mi? Oğlum ben üçlük atarım. Dur. Anladım abicim. Tamam, uzaktan atacağım. Hadi. Ne alaka? Hiçbir yere gitmedi. Dışarı gitti. Dur dur. Gel buraya. Hidayet Türkoğlu atıyor üçlüğünü. Dağlara taşlara gitti. Tamam tamam. Dur dur. Okey. Şuradan basarım abi. Ya reis bir dur. La bir dur bir dur be. Yarasa mısın nesin? Onu satayım, o ne? Seeker. Değişik bir yaratıksın ha. Vallahi gelmişken seni eğitirim, haberin olsun. Bakayım. Seeker. Adamı vallahi ne yapar bu? <laughs> Seeker tamam. İyi, şaka yaptım, öyle bir şey yapmaz. Çok saçma bir yere gitti. Hadi be. Ulan be. Gel lan buraya. Tipini de 300 küsür level. 315 level. Hazır mıyız? Hadi bakayım. İyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Lan gene girmedi be. Abi zor ha.
Şöyle atsam. Oo, uzağa gidiyor. Ya bir maç ettirmediniz be. Bir maç ettirmedim be. Şuradan atayım. Allah kahretmesin seni be. Attım abi. Bir dur. Bir dur, ebene tükürürüm ha. Gel gel, havada geri kapayım. Alley-oop yapacağım, dur. Alley-oop yapacağım. Panyalı atmaya çalıştım ama olmadı.
Not much time left.
Bak şimdi bak, panyalı atacağım seni, gel. Bak. Bak şimdi bak. Bak bak bak. Alley-oop yapıyorum bak. İyi izle. İyi izle. Ananı satayım. Ananı satayım, alamadım havadan. <laughs> Dur dur. Anladınız mı yapacağım işi bak. 9 saniyem kaldı ama olsun. 9 saniyem kaldı ama olsun. Alamadım lan.
Time's up, Survivor.
What the tüh lan. Olmadı ya. Mission fail oldu.
Should we have another go?
Bir tane daha yok mu? Bir tane daha. 10 dakika be. 2 dakikalık maç aç ya. 2 dakikalık bir maç edelim. Aa! Bot mu geldi lan? Tamam, join ettim. Tamam, girdim abi. Okey. Ha, tamam, takımımı seçiyorum abi şu an, reddim. Ulan bir tane şey atsana be. Bot atsana bot. <laughs> Bir tane bot atsana ne güzel olur. Aa, kırmızı takımım ben. Oğlum tamamen var ya işte bak. Çok oyunculuğa odaklı yapmışlar ya. Burada basket maçı yapacaksın işte arkadaşlarınla. Ananı satayım. Daha düşmeyeyim buraya. Lan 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 lan. Tamam, 15 saniye kaldı. Oraya ettim olsun. Aha, canım gitti. Bir şey vuruyor bana. Bir dakika, ne oluyor? 1-0. Maç başladı mı? Başlat. Hadi. Nerede top? Pick up mı? Start. Bir dakika. Lan nerede? Oğlum bir şey pick up'lamamı istiyorsun? Oğlum neyi pick up'layayım? Dur. Topu. Hah.
Let's see what we can do with this.
Ya ne salaksın be. Tamam yeter ya. Basketine tüküreyim. Neyse basketini de başlarım şimdi basketine. Şimdi Captain's Conquest. Mesela yakınımdaymış bu çok.
Track Machine diyemiyorum galiba. Dur iptal edeyim şu görev. Belki ondandır. What the fuck? Gel buraya. İnvantere girme. Şöyle uzaklaşsam iptal olur mu? Ay güneş yakıyor şu an. Anam. Yanıyorum. Tamam. Kaçtım baba. Okey. Şimdi. Aa, ha bu az önce yaptığımız yarış. Gel lan seni bir döveyim. Aha şu şey bir dakika. Şu şeyden eğitsem mi lan Seeker'dan? Yanımda benim şey var mı? Bu arada bana ne vermiş? Bana saddle var. Ravager eğri vermiş. Oğlum bu ne ya? Rat diyor. Ana fare eğri mi? Değişik değişik şeyler vermiş. Bu ne mesela? Megalosaurus. Bu ne lan? Satürn'de miyiz? Yanıyorum. Yanıyorum. Bu görev bitti. Şimdi gel bakalım abicim. Tokyo. Ne? Space Jam. Track Machine diyelim. Nerede abi? Şurada. Abi yeni Space Jam görevi bu ya. Hayır istemiyorum. Eskiden de Space Jam diye şey vardı, hatırlıyor musunuz? Oyun vardı, basketbol oyunu. Şeylerle oynuyordunuz. Nerede oğlum bu? Bir dakika, nerede? Nerede lan bu? Tepemde gözüküyor. Nerede? Oğlum tepemde gözüküyor, dur. Manyak oldum şu an. Oğlum. İçimde mi? Görev içimde. İçimde, <laughs> içimde. Oğlum manyak mısın sen? Neymiş? Haunting by Moonlight. Mesela. Tam ona git ya, boşver. Şurada ha. Canım da çok kalmadı ama olsun, deneyeceğim. Ananı satayım. Karşı tarafa uçamam ben. Öldüm şu an. Ne olur karşı tarafa gidebileyim. Gittim gittim. Tamam gittim herhalde değil mi? Gittim gittim. Gittim, nice. O an yerden sektim ya.
Bir dakika. Lan yerden sekiyorum. Güzel zıpladım. Orası biraz karışık ama. Ulan ölüyorum ya. Zıplayamadım ha Allah'ım. Dur dur. Oğlum çok acayip yerler. Ulan keşke zıplamasaydım ha Allah. Dur dur geldim. Oo, bir şeyler alacağız abi. Dur dur bir şeyler alacağız. Lan dur dur. Başlattım görevi, dur. Katılınıyor. Dur bakayım. Kalan süre 1 saat mi?
There's game nearby. Time for a hunt.
Avlanma zamanı. Neyi avlayacağım?
Let me scan this right quick.
Aa, yine bir şeyin peşindeyim. Yine scanliyor bu. Peki nasıl abi? Nasıl şey yapacağım şimdi?
Commencing scan.
Tamam tarattır da hocam.
Let me scan this right quick. Commencing scan.
Hacı.
What's that over there?
Ha, şurada bulunmuş en son.
Let me scan this right quick.
Tamam. En son burada bulunmuş. Bura ana baba günü. Ya nereye git? Ananı satayım. Aldım. Bir dakika, canım çok az. Canım çok az. Ananı satayım ya. Hayvan gibi vurdunuz be oğlum. Oğlum uçuyorum lan. Arkadaşlar öldüm muhtemelen. Abi radyasyona maruz öldüm. Öldüm ben bu görevi yapamayacağım, yok.
Commencing scan.
Dur. Herkes burada bana bağırıyor. Ananı satayım, bir de uçtum. Bir de gaza denk geldim ya. Tara oğlum. Yok acı. Yok acı. Ebesinin nikahına uçtum şu an. Evet arkadaşlar ben havada <laughs> videoyu kapatayım. Şuraya inebilir miyim lan? Ya da şuraya ineyim. Şuraya ineyim. Anam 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 anam. Anam anam. İnemedim inemedim inemedim. Evet. En son şurada bulunmuş da oraya nasıl gideceğim artık, ben gidemem. Gidemem arkadaşlar. Bayağı sıkıntılı. Allah. Aslında giderim lan.
Commencing scan.
En son track nerede?
Let me scan this right quick.
Ben neyi takip edeceğimi bulamadım, anlayamadım ki.
What's that over there? Commencing scan.
Bak bir şeyleri tarıyor şerefsiz. Ama anasını satayım, huzur vermiyorsunuz ki. Ejderha mı lan bu?
Scan this right quick.
Ne vurdum? Seeker.
Yok abi. Total track found 2 tane bulmuşuz. 109 tane nasıl bulacağım?
Let me scan this right quick.
O abi bura karman çorman bir yer oldu. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. <laughs> Abi güzeldi. Bu tarz görevlere devam edeceğiz. Bütün görevleri bakmaya çalışacağız. Bakalım ne tarz şeyler var bu haritaya özel.
Aha! I found something!
Yani bilmiyorum keyif alıyor musunuz ama lütfen yorumları belirtin. Ne yapmamı istersiniz? Hani görevlerden mi devam edelim yoksa nasıl devam edeceğiz? Nereye doğru gideceğiz ben de bilmiyorum. Bakalım düşüncelerinizi merak ediyorum abi. Şu anda çıkan sosyal medyalardan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.